Açık halindeki yarıçap olan altı, kapalı halinde buraya karşılık geliyordu. Yarıçaplar arasındaki bağıntıyı yazalım. R bölü altı alfa bölü üç yüz altmıştı. Alfanın yüz seksen derece olduğunu görüyoruz. Sadeleştirdik iki, iki ile de altıyı sadeleştirdik üç. Karşıya çarpı olarak atarsak R eşittir üç bulunur. T O B dik üçgenine bakıyoruz. üç, burası altı, otuz altmış doksan üçgen olduğunu görüyoruz. Çünkü hipotenüs dik kenarın iki katı. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç. Yüksekliğimizi de bulduk. Artık hacmi yazabiliriz. bir bölü üç pi r kare çarpı yükseklik. Şu üçler gitsin. Dolayısıyla hacim dokuz kök üç pi santimetre küp. T'den dikiniyorum. Hem silindirin hem koninin merkezine iniyoruz. D noktasından da tavana paralel çiziyorum. bire iki benzerliği var. Şuraya R dersek tamamı iki R olacak. E burası R olduğuna göre burası da R. Şuraya H dersek benzer şekilde burası da bakın şurası orta noktaysa D noktası paralel çekiyorum. Burası da orta nokta olacak. Yani şurası, şuraya da K dersem K de orta taban. Silindirin alanını yazalım. Pi R kare H, pi R kare yükseklikte H bölü bir bölü üç pi R kare H. Yalnız bunun R'si, yani bunun yarıçapı iki R. iki R'nin karesi dört R kare çarpı yüksekliğimizde iki H. Pi R kare H'lar sadeleşiyor. Bölü üç yukarıya çarpı üç olarak alıyorum. Payda da ise dört çarpı iki sekiz kalıyor. İstenen üç bölü sekiz. Tepe noktasından merkeze dikiniyorum. Benzer üçgenler çıkıyor. Buralar eşit. Dolayısıyla bakın şuralarda eşit. bire iki benzerliği, burası R ise burası iki R. Küçük üçgenle büyük üçgen arasında benzerlik oranı bir bölü iki. Alanların oranı ise bir bölü ikinin karesi. Burada ise bu üçgenlerin üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşturulan konilerin hacimlerinin oranı söz konusu. Bu da benzerlik oranının küpü olacaktır. Şimdi bunun nasıl olduğunu gösterelim. Şunları da h diyelim. Üstteki koninin hacmi bir bölü üç pi r kare h. Büyük koninin hacmi ise bir bölü üç pi iki r'nin karesi, yani dört r kare çarpı iki h. bir bölü üçler, pi'ler, r kareler ve h'lar gidince bakın ne kalıyor?
dört kere iki sekiz. bir bölü sekiz kalıyor. Yani benzerlik oranının bir bölü ikinin küpünü elde ediyorum. Yarı çapların kareleri oranından bakın bir bölü dört gelirken yüksekliklerin oranından da bir bölü iki geldiği için bunlar aslında bir bölü ikinin küpü oluyor. Küçük koninin hacmine ben H dersem büyük koninin hacmi bunun sekiz katı sekiz H, dolayısıyla yedi H kalıyor. yedi H soruda kırk dokuz olarak verilmiş. Dolayısıyla H yani V bir eşittir. Hacimler oranının benzerlik oranının küpü olduğunu gösterdik. İlk önce şuraya bakalım. Benzerlik oranı iki bölü üç. Küpünü alırsak sekiz bölü yirmi yedi. Yani V bire ben sekiz K dersem şuranın tamamı yirmi yedi K. O halde V ikiye yirmi yediden sekizi çıkartırsam on dokuz K kalır. En küçüğü en büyüğe oranlayalım. Buradaki benzerlik oranım da iki bölü beş. Hacim oranı küpünü alıyorum sekiz bölü yüz yirmi beş. Dolayısıyla tamamı yüz yirmi beş K oluyor. yüz yirmi beşten yirmi yediyi çıkartırsam V üçe doksan sekiz K kalır. O halde benden istenen V bir artı V üç yani sekiz K artı doksan sekiz K bölü V iki on dokuz K. Buradan K'lar sadeleşir. Sonuç yüz altı bölü on dokuz. A B etrafında üç yüz altmış derece döndüğümüzde C şöyle dönerek bir çember çizecek. Oluşan koninin taban yarıçapı dört, yüksekliği üç. Dolayısıyla hacmini yazalım. bir bölü üç pi r kare h, pi dördün karesi çarpı üç. üçler giderse hacim on altı pi santimetre küp. B C etrafında üçgeni döndürdüğümüzde şu nokta bir çember oluşturacak. Ve bu çemberi taban kabul eden sağ tarafta büyük, sol tarafta küçük bir koni oluşuyor. Yani iki tane koni oluşmuş oluyor. Bunların tabanları ortak. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni, yani B C uzunluğu yirmi beş. Şuraya da R dersek Öklit durumu var burada. Şurası da doksan derece. R çarpı yirmi beş eşittir on beş çarpı yirmi. Bunları beşe bölüyorum. üç, dört, iki kere beşe böldüğüm için bu gitti. R on iki. dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi. İki koninin hacmini toplamam gerekiyor. bir bölü üç pi r kare parantezini alabilirim. R on iki, on ikinin karesi yani on iki çarpı on iki. İçeride ise dokuz artı on altı kalacak. Burası da yirmi beş yaptı. on ikiyi üçe bölüyorum. dört. dört ile yirmi beş çarpıyorum. yüz. yüz ile on ikiyi çarparsam bin iki yüz ve pi var. bin iki yüz pi santimetre küp.